Bir nevi büyü yani şeytanın etkisiyle meydana gelen bir nevi büyü.
İnşallah hocam.
Ya şeytanı kullanıyor Deccal. Ya insanların beynine etki ediyor şeytanlar. Çünkü çok fazla sayıda olduğu için şeytan, yani insanlara hulul etme konusunda sorunları yok şeytanların. Hemen içine giriverir insanın. Yani beynine hemen dalar. Fakat etkisi zayıf oluyor. İşte bu e, hipnoz derken dikkat dağınıklığı, unutkanlık, e, konsantrasyon güçlüğü meydana getiriyor. O şekilde insanlar dikkatini veremiyorlar, anlayamıyorlar. Yani çok şiddetli değildir etkisi. Bak konsantrasyon güçlüğü, dikkat dağınıklığı ve unutkanlık.
Evet.
Şeytan bana unutturdu diyor. Bak Kur'an'da ayette görüyorsun değil mi?
Evet. Evet hocam.
Ayette bak şeytan bana unutturdu.
Evet hocam. Evet. Unutturdu diyor. Evet inşallah.
Evet. Ee, o ayette işte kastedilen budur. Yani şeytanın insanın meydana getirdiği hipnoz etkisi. Beyinde meydana getirdiği hipnoz etkisi. Ee, ama çok iyi irade kullanılırsa e, imanın nuruyla o etki de aşılıyor.
İnşallah.
Yani Müslümanlar bu perdeyi yırtıp geçmek durumundalar.
İnşallah.
Hipnoza karşı en güzel e, çözümlerden birisi de telkindir.
İnşallah hocam.
Çünkü şeytan telkinle yapıyor, e, vahyediyor insanların beynine. Mesela uyu diyor, adam uyutuyor. Bitkinleş diyor, bitkinleşiyor. Mesela unut diyor, unutturuyor. Mesela bir konuya dikkatini verdiğinde dikkat, dikkatini dağıt diyor. Dikkatini verme diyor. Yani o konuya inanma diyor. Öyle bir şey yok diyor, inanma diyor. O telkinle o şahıs onun etkisine giriyor, şeytan etkisine giriyor.
Evet hocam.
Ama Deccal'in emriyle yapıyor bunu şeytan.
Evet.
Anlaşıldı mı? Ama şimdi karşı telkin, bizim yaptığımız işte karşı telkindir. Biz de diyoruz ki konsantre olun, dikkatinizi verin. Bak tekrar tekrar anlıyorum. Mesela diyorum ki bakın, ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde. Şimdi o hipnozu delmiş oluyoruz. Tekrarlar hipnozu deler.
İnşallah hocam.
Yani e, biz de e, karşı atak yaparak e, şeytanın yaptığı hipnozu yıkmış oluyoruz.
Evet.
İnşallah.
Yıkmaya gayret ediyoruz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Yıktıkça insanların açılıyor dikkati.
İnşallah.
İnşallah.
Yani dikkat kapama özelliği vardır şeytanın.
İnşallah.
Onun için Allah der ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Dikkat edin der Allah. Dikkat edin. Ha şeytan Allah emrediyor dikkat edin. Şeytan ne yapıyor? O zaman ben de dikkati bozayım diyor. Allah Allah'ın dediğinin tam tersini yapar şeytan. Anlaşıldı mı?
Evet.
Madem dikkat edin dedi diyor Cenab-ı Allah, ben de dikkati bozayım. Mesela e, Cenab-ı Allah e, görmezler mi diyor. O görme dikkatini dağıtır şeytanda. Mesela görmezler mi?
Mesela diyor ki Cenab-ı Allah, şeytandan Allah'a sığınıyorum. Kendi iç, e, nefsinizde ve dış ufuklarda ayetlerimi göstereceğim diyor.
Evet.
Şeytandan Allah'a sığınıyorum.
Evet.
Cenab-ı Allah'tan. E, bir şeydir bu, uyarıdır bizlere.
İnşallah.
Bak dış ufuklarda ve nefsinizde e, ayetlerimi göstereceğim. Siz de görüp bilip tanıyacaksınız diyor.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Şimdi hem Kur'an'ın mucizelerini görüyoruz, hem Peygamber Efendimiz'in sözlerinin aynısının çıkmasını görüyoruz mucize olarak.
Evet.
Ama işte bu tanımanın yolunu gösteriyor. Allah diyor ki dikkat edin diyor. Görmezler mi diyor. Değil mi?
Evet.
Allah e, feraset ve basiret istiyor. E, ve Müslümanda da feraset ve basiret oluyor. Şeytanın yaptığı da feraset ve basireti bağlamak ve kapatmak üstüne oluyor.
Evet hocam.
Mesela derler insanlar basiretin bağlandı derler.
Evet.
Şeytanın etkisiyle ne olur? O bir hipnozdur.
Evet.
Mesela çok açık bir şey yapamaz.
Evet.
Ya basiretim bağlandı diyor, değil mi? Mesela alıp bir yerde kenara koysa adam kurtulacak, yapamıyor. Kader öyle olduğu için Allah'ın hikmeti basireti bağlanıyor.
Evet. Evet.
Ee, şeytan doğrudan beyni hedef aldığı için, insan beynini hedef aldığı için Müslüman da ancak duayla, Allah'a sığınarak, Allah'a tevekkül ederek, e, çok samimi olarak ve kararlı bir irade göstererek e, Deccal'in hipnozundan çıkabiliyor. Öbür türlü çıkamaz. Öbür türlü zaten sürekli e, hipnozu takviye edecek bir hipnoz sistemi var.
Evet. Unutmakla ilgili ayet okuyorum hocam. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ve biz Hristiyanlarız diyenlerden kesin söz almıştık. Sonunda onlar kendilerine hatırlatılan şeyden yararlanıp pay almayı unuttular. Böylece biz de kıyamete kadar aralarında kin ve düşmanlık saldık. Allah yapa geldikleri şeyi onlara haber verecektir. Burada.
Bak mesela unut, unutmuşlar.
Evet.
Şeytan etkisini unutuyorlar.
Evet.
Hipnozdur bu. Yani telkin yapıyor şeytan, unutuyor. Mesela adam çok iyi aklında olan bir şeyi unutur eğer dikkatini veremezse. Onun için Allah ona çözüm olarak dikkat veriyor. Yani zihnin yorulması gerekiyor. Yani çok iyi dikkat verilmesi ve keskin olarak e, konsantrasyon gerekiyor.
İnşallah hocam.
Keskin bir konsantrasyon gerekiyor. Tembellik ettim mi e, zaten insanın dikkati dağılmaya müsait olduğu için şeytan insanın zayıf damarını kullanıp ona onu unutturuyor.
Evet hocam.
Çok rahat elde ediyor bunu. Dağılıyor adam.
Evet.
İnşallah.
O ayeti okuyorum hocam. İnşallah şeytandan Allah'a sığınırım. Genç yardımcısı dedi ki, gördün mü kayaya sığındığımızda ben balığı unuttum. Onu hatırlamamı şeytandan başkası bana unutturmadı. O da şaşılacak tarzda denizde kendi yolunu tuttu.
Bak şeytan hipnozla unutturuyor.
Evet.
Evet hocam.
Yani bak şeytan diyor, ayet zaten o, Kur'an ayeti yani.
Evet.
Allah söylüyor.
Evet.
Değil mi? E, şeytanın onu unutturduğunu söylüyor.
Evet.
Şeytanın böyle bir etkisi vardır. Zihin dağınıklığı meydana getiriyor. Mesela biz hayretler içinde kalıyoruz. Mehdi'nin bu kadar alametleri varken, değil mi? Bak Türk İslam Birliği bu kadar ilerliyor. İttihat İslam olsa Müslümanlar hemen kurtulacak.
İnşallah.
Oralı dahi olmuyor adamlar.
Evet.
Oralı dahi, muhatap dahi olmuyor. Yani böyle bir konu dahi yok yani. Ama bas bas bağırıyor acıdan. İnliyor, ızdırap çektiğini söylüyor, süründüğünü söylüyor, mahvolduğunu söylüyor. Kardeşim diyoruz yani artık ilacı tam karşısına koyuyoruz. Tam yüzünün karşısına göremiyor. Ya bak hemen kurtulacağım bunu yaptığında diyoruz. Yani hemen kurtulacaksın.
Evet.
Göremiyor. İşte bu ahir zaman harikası budur.
İnşallah hocam.